Birinci kademenin sporda psikososyal alanlarının ikinci ünitesiyle karşınızdayız. İkinci ünite spor sosyolojisi. Sosyoloji biliyorsunuz toplum bilimi anlamına geliyor. Spor sosyolojisinde ise anahtar sözcüklerle birlikte yine dersimize başlıyoruz. Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken şeylerin üzerinden yine geçeceğim. Ee, buraya dikkat çekeceğim. Mutlaka söylediğim yerlere not almanızı rica edeceğim sizden. Anahtar sözcükler spor, sosyoloji, sosyoloji söylediğim gibi toplum bilimi, toplum, kültür, kültür kavramı önemli. Kültür kavramının özellikle mutlaka tanımını bilmeniz gerekiyor. Sosyalleşme nedir? Sosyalleşme önemli. Toplumsal cinsiyet ve toplumsal cinsiyet rolleri, toplumsal cinsiyetle ilgili, eşitlikle ilgili, burada pozitif ayrımcılıkla ilgili e, söylenebilecek birçok şey var. İleride göreceksiniz. E, ülkenin yüzde kaçı bayan antrenör, ülkenin yüzde kaçı erkek antrenör, bu oranlar da önemli. Yine ülkenin yüzde kaçı lisanslı erkek sporcu, ülkenin yüzde kaçı lisanslı bayan sporcu şeklinde bölümleri göreceksiniz. Burada önemli olgular var. Bunlardan bir tanesi toplumsal olgu, toplumsal olay, toplumsal hareketlilik gibi kavramlar mutlaka üzerinden geçilmeli, okunmalı ve bunlar gerekirse ezberlenmeli. Bunlar yine söylüyorum, Google'da olduğu gibi değil, buradaki şekliyle, buradaki haliyle öğrenilmeli, ezberlenilmeli gerekirse. Bu kavramlar mutlaka söylediğim gibi bir sınavda toplumsal olay çıkmışsa, bir sınavda toplumsal olgu, bir sınavda toplumsal hareketlilik çıkabilir. Bu kavramlar mutlaka önemli spor sosyolojisi açısından. Burada toplumsal olgu, toplumsal olay, toplumsal hareketlilik, toplumsal rol şeklinde mutlaka öğrenmeniz gereken konular var. Bu konuların üzerinden geçeceğiz. Yavaş yavaş başlıyoruz detaylandırmaya. Arkadaşlar yine daha önceki dersimizde de gördüğünüz gibi detaylı olan, anlatılan konuları mutlaka sizin okumanızı istiyorum. Burada evet e, önemli noktalarını ben size aktarıyorum ama detay var ise okumanızı rica ediyorum. Kitabımızda bunların detaylı bir şekilde aktarıldığını göreceksiniz. Spora yakından baktığımızda ekonomi, siyaset, medyanın etkilerinin yanı sıra insanlık tarihindeki pek çok çekişmeyi de görebiliriz. Ülkeler arası çekişmede bunlar içerisinde. Peki devam edelim. Burada gördüğünüz gibi sporla ilgili birçok bilgi var. Bu bilgileri lütfen okuyun arkadaşlar. Burada önemli bir nokta var. Sosyoloji olduğu için buradan bahsetmek istiyorum. Toplumsal hayatı şekillendiren temel olgulardan birisi olan toplumsal cinsiyet, spor sosyolojisinin temel konularından birisidir. Burada temel konulardan bir tanesi toplumsal cinsiyet arkadaşlar. Biraz önce aktarmaya çalıştım. Bunu bir ileride açacağız. Lütfen burayı da okuyun.
Kız çocuklarla erkek çocukları arasındaki farkı toplumsal cinsiyet rolleri açısından mutlaka bunu ilerleyen durumlarda, ilerleyen sayfalarda mutlaka açarak size sunacağım. Arkadaşlar toplumsal olay, toplumsal olgu gördüğünüz gibi aşağıda yer alıyor. Bunlara ben çok önem veriyorum. Çıkabilecek olan, muhtemel çıkacak olan sorular daha önce çıkmış olan sorular bunlar. Spor, toplum ve kültür. Spor, toplum ve kültür gördüğünüz üzere bin dokuz yüz seksen beş yılında tarihin ilk sporları savunma saldırı kökenli olmuştur şeklinde bir yorum var burada. Demek ki insanlık tarihinin gelişimiyle birlikte savunma saldırı bizim sporun gelişmesinin de, daha doğrusu insanlık tarihinde sporun gelişmesinde de rol almış diyebiliriz. Peki tarihin ilk sporları savunma saldırı kökenli olmuştur dediniz hocam ama dansla birlikte sporun anıldığını söylüyorsunuz. Kimi tarihçilerin dansla birlikte başladığını, kimi tarihçilerin dansla birlikte değil işte e, savunma saldırıyla birlikte başladığı yönünde tartışmalar var. Böyle bir soru çıkar mı? Yani bununla ilgili bir soru çıkarsa ikisini koyarlar mı? Ben şimdiye kadar şahit olmadım açıkçası. Ama bu gibi sorularda savunma saldırı eğer paragrafta var ise mutlaka savunma saldırı üzerinde olmanızı tavsiye ediyorum. İkinci bir seçenekte biliyorsunuz dinsel, törensel, ayinsel durumlarda da dansın önemi, önemli olduğunu söylemiştik. Dans da sporun içerisinde mutlaka yer alıyor ve sporun çıkışında önemli bir yer tutuyor arkadaşlar. Peki burada devam ediyoruz. Burada yine kavramlar var. Ee, gördüğünüz gibi takım sporlarının ortaya çıkışı, futbol, voleybol, basketbol gibi detaylı açıklamalar var. Spor kavramı örgüt, yarışma, toplumsal sistem ve toplumsal bir kurum olarak farklı görünümler şeklinde ortaya çıkabilen bir bütünlüğü ifade etmektedir. Bakın bura önemli. Spor kavramı örgüt, yarışma, toplumsal sistem ve toplumsal bir kurum olarak farklı görünümler şeklinde ortaya çıkabilen bir bütünlüğü ifade etmektedir. Spor toplumsal bir olgudur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Spora sosyolojik bakış bölümündeyiz şu anda. Sosyoloji açısından sporun önemi. Gerçekleşen beşeri aktivitelerin, oluşan grupların, organizasyonların toplumsal düzen ve toplumsal davranışların yapısı ve devamını lütfen sizler okuyun. Burada şöyle bir örnek vereceğim size. Beyaz Zambaklar Ülkesinde isminde bir kitap var. Adında bir kitap var. Müthiş bir kitap. Atatürk'ün de okunması yönünde tavsiyede bulunduğu müthiş bir kitap. Finlandiya eğitim sistemini anlatır. Finlandiya eğitim sistemi içerisinde spor yapmalarının gerekliliğini söyler. Özellikle Finlandiya'da devrim yapan, eğitim sisteminde devrim yapan bir kişiden bahseder. Bu kişi spor yapılmasını ister, sağlıklı bireylerin yetişmesini ister. Sağlıklı bireylerin olması için de mutlaka spor yapılmasını ister.
Toplumsal yapının gelişebilmesi için iyi beslenmek, dengeli beslenmek, sağlıklı beslenmek, bunun dışında spor yapan bireyler mutlaka toplumun gelişimi için son derece önemli. Peki burada söylediğim, bahsettiğim kavramlara şimdi yavaş yavaş geldik. Mutlaka söylediğim gibi bunlar daha önce çıktı. Daha sonrasında çıkacak mı bilemiyorum, yine söyledim. Ama çıkması muhtemel olan, en muhtemel olan kavramlardan birkaçını size burada göstereceğim, anlatacağım daha doğrusu. Toplumsal olay, toplum içinde meydana gelmiş olup duyulan ve görülen, başlangıç ve bitiş noktaları belli olan her şeydir. Buraya birçok şeyi katabiliriz ancak şunu da katabiliriz toplumsal olay içerisinde sanırım. Bu dönem yeni bir dönemde yeni gerçekleştiği için söyleyeyim. İşte Avrupa Şampiyonluğu var Türk milli takımımızın. Bu toplumsal açıdan bizi biraz daha mutlu eden, heyecanlandıran, toplumun tamamını ilgilendiren, evet bence tamamını ilgilendiren müthiş bir toplumsal olay olarak değerlendirilebilir mi? Evet, değerlendirilebilir. Toplumsal olgu nedir? Daha çok anonim denilebilir. Başlayış ve bitiş süreleri ile yeri kesin olarak belirlenemeyen süreç içinde ortaya çıkan bir gelişmedir. Toplumsal rol nedir? Belirli bir sosyal mevki işgal eden kişinin söz konusu mevkiye özgü eylem, davranış ve tutumları yerine getirmesidir. Herkesin kendine belirlenen rolü yerine getirmesi denilebilir. Burada ekmek satıcısının ekmek satması, sporcunun spor yapması, politikacının politikayla ilgilenmesi, işte avukatın e, hukuk işleriyle ilgilenmesi gibi bunların hepsi toplumsal rollerdir. Toplumsal statü, bireylerin toplumsal hiyerarşi içinde sahip olduğu sosyal pozisyonu belirlemektedir. Peki bu nedir? Statü belirli bir gruba toplumun öteki üyeleri tarafından yüklenen toplumsal onur ya da saygınlık olarak tanımlanabilmektedir. Peki toplumsal statünün ne olduğuyla ilgili işte e, geçen bugündü sanırım yine e, savcılarla e, askerler maç yapıyorlar. Uzman çavuşun tabi rütbesinden dolayı şöyle bir sıkıntısı var. Diğer rütbeli komutanlarla bir arada maç yapıyor ama kaleye koymuşlar, kaleye yerleştirmişler bildiğim kadarıyla. Savcılarla atışıyor. Savcılarla atışması durumunda ne yapıyorlar? Anında silahına el koyuyorlar. Diyorlar ki evet artık silah taşıyamaz. Tedbiren silah taşımasının önüne geçiyoruz şeklinde el koyuyorlar. Hatta şöyle bir örnek vereceğim. Niçin bu halı saha maçından örnek verdim? Savcılara dokunamazsınız kolay kolay. Yani toplumsal hiyerarşi nedeniyle, toplumsal statü nedeniyle savcılarla maç yaparken onlara faul yapmaması gerektiği yönünde bir telkinde bulunmuş oldular. Ben de askerdeyken evet hakimlerle maç yapmıştım. Hatta özellikle komutan beni uyardı. Şahin biraz sakin ol lütfen. Karşımızdakiler e, hakim, savcı, lütfen dikkatli olalım şeklinde toplumun belirlediği hiyerarşik düzende mutlaka e, davranışlarımızı, tavırlarımızı ona göre belki e, toplum bizi ona itiyor diyebiliriz. Toplumsal hiyerarşide bu denilebilir. Toplumsal statüden bahsedilebilir. Toplumsal hareketlilik nedir peki? İnsanların farklı fiziksel mekanlarda ve toplumsal statülerdeki hareketlilikleri olarak tanımlanabilir. Burada önemli, bakın bu, inanın bu şöyle söyleyeyim. Çıkması en muhtemel kısımlardan bahsettim. Yatay hareketlilik ve biraz sonra göreceksiniz dikey hareketlilik. Toplumsal hareketlilik neymiş? Lütfen bunu gözden kaçırmayın. İnsanların farklı fiziksel mekanlarda ve toplumsal statülerdeki hareketliliği olarak tanımlanır. Bunu unutmayalım. Peki bu nedir? Yatay hareketlilik nedir? Dikey hareketlilik nedir? Basit bir örnek vereceğim. Yatay hareketlilik şudur. Toplumsal statü olarak çok büyük yer değişikliği yapmadan, maddi olarak da değişikliğe gitmeden, hayat standartlarında bir değişiklik olmadan e, spordan örnek vereceğim. İkinci ligde mücadele eden bir futbolcunun ikinci ligde başka bir takıma transfer olması yatay hareketliliktir. İkinci ligde, ikinci ligde yer alan bir sporcunun ikinci ligde yine başka bir takıma transfer olması yatay hareketliliktir. Peki dikey, yani e, özellikle e, maddi durumunda yükseliş ya da düşüş olmadı. Toplumsal hareketlilik, bunu da lütfen gözden kaçırmayın. Toplumsal hareketlilik aşağı olacağı gibi, olabileceği gibi yukarı da olabilir. Yani yukarı doğru toplumsal hareketlilik e, hareket edebileceği gibi aşağı yönlü de olabilir. Örnek vereceğim. Şimdi yatay hareketlilikten bahsettim. Yatay hareketlilik, yine basketboldan da bahsedelim. Türkiye Süper Ligi'nde oynayan bir basketbolcunun yine Türkiye Süper Ligi'nde oynayan bir takımla sözleşme imzalaması. Arada çok büyük uçurum yok. E, maddi olarak çok büyük uçurum yok. Ve toplumsal statü yönünde, hareketlilik yönünde de çok büyük e, değişiklikler yok. Peki ne bu dikey hareketliliğe neden oluyor? Basketbol Süper Ligi'nde, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde oynayan bir sporcunun N B A ile sözleşme imzalaması. Gördüğünüz gibi bir anda dikey hareketlilik, dikey yönde bir hareketlilik oldu. Hayatında her şey değişti, maddi imkanları arttı. Bir anda çok yüksek statüdeki bir ligde oynadı, oynamaya başladı. Bu dikey hareketliliktir. Aynı şekilde N B A'de oynayan bir oyuncunun, geçenlerde bildiğim kadarıyla Fenerbahçe ile Sırp bir oyuncunun sözleşmesi feshedildi. Bir oyuncunun da N B A'de oynarken Fenerbahçe'ye kadar düşmesi demeyelim. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Galatasaray, Beşiktaş gibi, Trabzonspor gibi, diğer takımlarımız gibi çok büyük bir camia ama şunu söylüyorum. Statü olarak N B A liginden Fenerbahçe'ye gelmesi onun toplumsal statüsündeki yatay hareketliliğe değil, dikey hareketliliğe bir, bir örnektir. Dikey hareketlilik yukarı yönlü de olabilir, aşağı yönlü de olabilir. Futboldan devam edelim. Futbolda işte son zamanlardaki transferlerden birisinden yine bahsedelim. İşte burada e, Türkiye Ligi'nde oynayan bir oyuncunun, Türkiye Ligi'nde oynayan bir oyuncunun Real Madrid'e transfer olması.
Yine bizim bir kale, kalecimizin yine Altay'dı sanırım. Altay'ın Manchester United'a transfer olması. E, bu transferlerle birlikte maddi durumunda ciddi bir yükselme, ekonomik şartlarında değişme ve statü olarak da bir anda yatay hareketlilik değil dikey hareketlilikten bahsetmek mümkün. Peki nerede yine aşağı yönlü dikey hareketlilikten bahsetmek mümkün? Mesut Özil'in İngiltere Premier Lig'den buraya gelmesi, yine buraya, bu taraf, buraya gelmesi, hocam siz de hep Fenerbahçe'den örnek veriyorsunuz şeklinde anlaşılabilir ama aklıma gelen örnekler o. Yine söylüyorum, Fenerbahçe büyük bir camia, diğerleri de yine aynı şekilde büyük bir camia. Beşiktaş'ta dahil olmak üzere hepsi büyük camialarımız bizim ama e, statü olarak bahsediyorum, örnek vermeye çalışıyorum. Onun bu lige gelmesi, Mesut Özil'in bu, bu lige gelmesi dikey bir hareketliliktir. Hocam maddi olarak diğerlerinden daha fazla bir maddi imkan sağladı ama hareketlilik yönünde daha üst düzey bir takımdan, e, yine söylediğim zaman Fenerbahçeliler beni yanlış anlayacak ama daha alt bir lige, lig olarak bahsedelim, transfer olmuş oldu. Bu dikey hareketliliğe bir örnek olabilir. Yatay hareketlilikte umarım e, detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlaşılmıştır ki bence burada anlaşılamayacak herhangi bir durum yok. Yatay ve dikey hareketliliğe farklı örnekler verilebilir. Farklı örnekler verilmesi durumunda da sorunun içerisinde seçip bu örneği kendiniz değerlendirebilirsiniz. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Dikey hareketliliğe örnek vermişler. İki yönlü de olabilir şeklinde. Ben burayı size aktarmıştım zaten. Sporun sosyal kurum, kurumlarla ilişkisi. Arkadaşlar spor aile ilişkisi burada örnek vermiş. Sadece spor aile ilişkisini e, aktaracağım. Diğerlerini de aktarmaya çalışacağım ama detaya girmeyeceğim. Çocuklar ebeveynlerinden aldıkları spor kültürünü içselleştirmek suretiyle toplumsal hayata katılırlar. Burada sporun sosyal kurumlar, aile bir sosyal kurumdur. En e, temel kurumudur. En çekirdek yapısıdır. Aile ilişkisi, spor aile ilişkisi önemlidir. Yine işte İbrahim Kutluay'dan bahsedilebilir. İbrahim Kutluay'ın oğlu da Real Madrid'e transfer oldu bildiğim kadarıyla. Demek ki babası eğer sporcu ise genellikle bu şekilde de devam ediyorlar. Babası sporcu ise sporcu olarak devam edebiliyorlar hayatlarına. Bildiğim kadarıyla yine e, Nadal, Nadal'ın amcası futbolcuydu. Onu tenise yönlendirdi. E, daha sonra Rafael Nadal oldu yani Wimbledon'da da e, diğer buna şeylerde de Grand Slam'lerde de e, tozunu attı bir dönem diyebiliriz. Şimdi spor ekonomi ilişkisi, tabii ki ekonomi önemli. Spor ekonomi ilişkisini iki defa biz burada almışız ama farklı bir şekilde almışız. Profesyonel spor organizasyonlarını aynı zamanda büyük meblağlarla almışız. Bir de spor ekonomi bireysel olarak alındı. Spor medya ilişkisi, sporun medya ile olan ilişkisi artık sosyal medya ile olan ilişkisi de biliyorsunuz çok çok önemli. İşte Vargas'ın küçüklüğü, Vargas'ın Eczacıbaşı ile ilk oynadığı maçı videolarla bir şekilde bize ulaştırabiliyorlar. Yine aynı şekilde işte Boşkoviç'in sonraki röportajı gibi durumlardan hemen anlık olarak haberdar olabiliyoruz. Spor medya ilişkisi bizim için önemli. Spor siyaset ilişkisi.
İşte görüyoruz yine maçlardan e, maçları izleyen cumhurbaşkanlarını görüyoruz. Maçları takip eden e, yine devlet adamlarını görüyoruz. Spor siyaset ilişkisi de önemli. Spor sağlık ilişkisi, burayı da lütfen okuyun arkadaşlar. Toplumsal sağlıkla ilgili söyledim, söylemiştim. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde kitabı çok önemli bir kitap. Orada da sporun toplumsal düzenle ilgili, toplumun düzeniyle ilgili nedenli etkili olduğunu görebilirsiniz. Spor hukuk ilişkisi. Burada tabii ki idari yapı, hukukla ilişkisi de var. Spor kurumlarının yönetilebilmesiyle ilgili. Spor din ilişkisi, her iki kurum da insanların kendilerini huzurda hissetme, mutlu olma ve çevresindeki insanlar ile ortak bir payda altında bulunma duygusunu güçlendirmektedir. Ben burada fazla ilişki göremiyorum açıkçası ama benim görüşüm önemli değil. Burada A Ü F'ün kaynaklarının görüşleri önemli. Burada spor din ilişkisini de bu şekilde almış arkadaşlar. Spor, kent ve serbest zaman ilişkisi. Modern sporu ortaya çıkaran gelişmeler sanayi devrimi sonrasında kent ve serbest zaman arasındaki ilişkilerle yakından bağlantılıdır şeklinde bir not almışız. Spor turizm ilişkisi. Olimpiyatların olduğu şehirlerde olimpiyatları niçin ülkeler istiyor? Olimpiyatları alan ülke bundan maddi gelir elde ediyor. Turist, turizm geliri elde ediyor. Turist akınına uğruyor ve turizm geliri elde ediyor. Bu turizm gelirini elde etmek için de insanlar söylediğim gibi e, olimpiyat oyunlarını ve büyük organizasyonları edinmek istiyorlar. Bu organizasyonların kendi ülkelerinde yapılmasını istiyorlar daha doğrusu. Spor ve toplumsal cinsiyet ilişkisi. Burada önemli. Bunu ilk konumuzda da anlatmıştık. İşte bayanların ilk olimpiyatlarda olamamasını, sadece bayanların olduğu olimpiyatların Herrera olduğunu, bunları anlatmıştık ve toplumsal e, cinsiyetle ilgili burada yine detaylı bir şekilde açıklama yaptığımızı görüyorum. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Spora ilişkin kuramsal yaklaşımlar. Bu daha çok sosyolojik kuramsal yaklaşımlar. Bunu lütfen sizden ricam. Burada uzun paragraflar olan bölümler de var. Burayı okumanız gerekiyor. Burayı tabiri caizse içselleştirmeniz gerekiyor ki çok uzun değil arkadaşlar. Biz A Ü F'ün sekiz yüz yirmi dört sayfalık özetlerini biliyorsunuz, sekiz yüz yirmi dört sayfa yüz yetmiş altı, yüz seksen, yüz seksen beş aralığına indirdik. Soruları çok fazla soruyoruz. beş yüz sorumuz var bizim. Ee, bu özetleri de e, size zahmet olacak ama şöyle söyleyeyim, mutlaka okumalısınız. Yani zahmet olarak da görmeyin lütfen, sizden ricam, bilinmesi gerekir. Burada işlevselci yaklaşıma göre e, spor, e, yine işlevselci bakış açısına göre spor, çatışmacı yaklaşıma göre spor. Buranın detayını şöyle vereyim size. Yani detayını vereyim derken önemli noktalarını şöyle aktarayım. Arjantin Dünya Kupası'na katıldığında devlet başkanı Arjantin'e o kadar büyük destekler sağlıyor ki inanama, inanılmayacak derecede maddi imkanlar sağlıyor. Bu maddi imkanları verirken insanların futbol izlerken mutlu olduğunu görüyor, her şeyi unuttuğunu görüyor. Yani Arjantin gerçekten de ekonomik olarak çıkmazda, zor durumda ama kimse devlet başkanından hesap sormuyor. Çünkü Dünya Kupası oynanıyor, Maradona var, Maradona uçuyor. E, yine Maradona da bir Dünya Kupası kazanmıştır bu arada. Maradona e, var, herkes Maradona'yı izliyor. Kahvelerde onlar izleniyor, sokakta bu izleniyor. Herkes hayatı unutuyor. Yani yoksulluğu da unutuyor. Bu sebeple çatışmacı yaklaşım der ki, çatışmacı yaklaşım spor bir afyondur der. Yani spor aslında insanları uyutmanın bir formülüdür der. İşlev, işlevselci bakış açısı da der ki spor toplumun olduğu kadar toplumdaki bireylerin de yararlandığı değerli bir sosyal kurumdur der. Burada bakış açısı farklı ama özet olarak budur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Peki eleştirel yaklaşıma göre spor var olan ideolojinin sürmesine katkıda bulunan mekanizmalardan biridir. Yine burada gördüğünüz gibi sanayi toplumu için ayrı bir işlevi yüklendiğini söylüyor. Çatışmacı yaklaşımla ilgili de ufaktan burada bilgi verelim. İşlevselci anlayışın spora atfettiği olumlu görüşlerin aksine spor kurumunun ırk, cinsiyet ve sınıflar temelinde incelenme, incelemekte ve sporun bu alanlarda olumsuz bir rol oynadığını ileri sürerek sporu halkı uyutan, bakın biraz önce söylemiştim, bunu okumanızı rica ederim. Halkı uyutan bir afyon olarak değerlendirdiğini görürüz çatışmacı yaklaşımda. Bunu da gözden kaçırmayın lütfen. Ayrıca spor sosyolojisi literatüründe en sık başvurulan düşünürlerin başında gelmekte olan Pierre Bourdieu'ya göre ve onun habitus kavramını da belirtmek gerekmektedir. Habitus kavramı mutlaka bilinmesi gerekir. Bunu da yine yuvarlak içerisine alacağım. Habitus